Merhabalar, dış politika analizlerimize devam ediyoruz. Bugün de ilginç bir konu olacağını umduğum Türkiye-İran ilişkilerini analiz edeceğim sizler için. Öncelikli olarak başlangıç tarihini 1979 olarak almak istiyoruz. İran İslam Devrimi'nin olduğu tarih ve ondan sonraki Türkiye-İran ilişkilerine bakacağız. Bu demek değildir ki tabii ki <clears throat> biz İran'ın ondan önceki tarihini anlatmayacağız veyahut da oraya yorum yapmayacağız. Yapacağız. Türkiye ile İran bu coğrafyada iki önemli kültür merkezdir, iki önemli devlettir. Çok büyük tarihleri vardır ve her ikisinin de birbirine karşı büyük oranda bir saygısı vardır. 1639 Kasr-ı Şirin Anlaşması'ndan beri mesela Türkiye ile İran arasındaki sınırlar bir metre bile değişmemiştir. Ortak sorunlar vardır bölgenin kendine has yapısıyla ama bizim tarihimizde hiçbir zaman İran bir düşman olarak görülmemiştir. İran tarihinde de Türkiye düşman olarak görülmemiştir. Bu önemlidir. Neden? Çünkü özellikle Batı dünyasındaki literatürde veyahut da Orta Doğu'daki literatürde sanki Türkiye ile İran düşmanmış gibi böyle bir görüşün, böyle bir algının <clears throat> oluşturulmaya çalışıldığı dönemler olmuştur. Bugün de vardır ve gelecekte de olacaktır. Ama bizim açımızdan tabii önemli olan şu, Türkiye ile İran'ın iki komşu ülke olarak nerelerde işbirliği yaptıklarını, nerelerde birbirlerinden ayrıldıklarını bu kısa bir tarihi süzgeç çerçevesinde kısaca bir önümüzdeki 20 dakikada anlatalım diyorum. Bir defa 1979 yılında İran'da İslam devrimi yapıldığında İran'ın ruhani lideri Homeyni <clears throat> Paris'ten Tahran'a gelir ve milyonlarca insan kendisini orada karşılar. İslam devrimi dönemin koşulları içerisinde yeni bir kavramdır. Ve İran'ın özellikle Şah'ın ülke dışına kaçması, daha sonra Mısır'da yaşamını yitirmesi tabii İran tarihi açısından da trajik bir olay olarak görülür. Ama İran İslam Devrimi'nin büyük hedefleri ve İslamiyeti önümüzdeki dönemde İran tipi bir İslam modelini yurt dışına ihraç etmeye çalışması zaman içerisinde başarısızlıklarla sonuçlanmıştır diyebiliriz. Çünkü İran bir İranlı profesörün deyimiyle artık devrim ihracı değil, petrol ihracı yapmaktadır. Yani İran'ın o 1980'li yıllardaki bölgeye devrim ihracı politikaları Başarılı olmamıştır ama İran devrimi bütün dünya genelinde ve bölgede ilginç gelişmeleri beraberinde getirmiştir. Ne gibi? Mesela İslamiyet'in 2000'li yıllardan itibaren, 90'lı yıllardan itibaren daha da radikal olarak yorumlandığı, İslami terörizm diye bir kavramın ortaya çıktığı veyahut da Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra dünya genelinde radikal hareketlerin, El-Kaide'nin, Taliban'ın ve daha sonra da tabii DAEŞ gibi örgütlerin ortaya çıkması hep işte bu İran İslam devrimiyle başlayan ve İslamiyet'in bir tırnak içerisinde radikal unsur olarak görülmeye başlandığı bir siyasi havayı, atmosferi de beraberinde getirmiştir. Peki bizim açımızdan ne önemi vardı bunun? 1979 yılı iki nedenden önemli. Süleyman Demirel koalisyon hükümetleri vardır Türkiye'de. Birincisi 1979 Ocak ayında İran'daki devrim ve Kasım ayında da Sovyetler Birliği'nin Afganistan'a müdahalesiyle Türkiye'nin bu coğrafyadaki stratejik konumu, jeopolitik konumu birdenbire Batı'nın gözünde ayrı bir önem kazanır. Literatürde genel olarak şöyle de bir görüş vardır. Bu çok Türkiye açısından paradoks bir durumdur, tezat bir durumdur ama ilginç bir durumdur. O nedir? Eğer İran bir radikal İslami yönetime girmeseydi, demokratik bir ülke konumuna gelmiş olsaydı, şeffaf bir ülke konumuna gelmiş olsaydı, jeopolitik açıdan ve yeraltı, yerüstü zenginlikleri açısından İran Türkiye'nin bir adım ötesinde olacaktı. Yani Batı'nın ve Orta Doğulu ülkelerin tercih ettiği birinci ülke olacaktı. Oysa biz bu açıdan bakıldığında, yani İran'daki İslam devriminin olmasıyla birlikte hem Batı ile ilişkilerimizde değerimiz artarken diğer taraftan da Orta Doğu ülkelerinde, özellikle Arap ülkelerinin olası İran tehdidine karşı bir araya gelmelerine neden oldu ve ayrı bir blok oluşturuldu. Zaten 1979'daki devrimden sonra, ki ben 1994'te İran'a gittiğimde 15. yıl törenlerine katılmıştım. Onları yaşadım. Çok ilginç bir atmosfer vardı. O zaman genç bir akademisyen olarak gitmiştim. Şimdi şöyle bir kıyaslama yapıyorum da İran'ın özellikle 1980 yılında Irak ile yaşadığı savaş Tamamıyla Türkiye'nin lehine bir durum yarattı. Niye? Çünkü Türkiye her iki ülkeyle ilişkilerini korudu, tarafsız kaldı. Herhangi bir taraf tutmadan her iki ülkeye de özellikle Turgut Özal döneminde 1983-1993 yılları arasında Türkiye İran'a ve Irak'a hem yarı mamuller hem de tarım ürünleri dahil olmak üzere, çünkü her iki ülkede savaştığı için büyük oranda ihracat yaptı ve Türkiye'nin ihracat deneyiminde çok önemli bir yer aldı. Şimdi askeri yönetim esnasında tabii 1980-83 yılları arasında Türkiye'nin İran'a olan yaklaşımı bir ideolojik yaklaşım içindeydi. İran çünkü yeni bir ideolojiyle gelmişti ve Türkiye İran'a karşı pozisyon aldı. Demokratik, laik bir hukuk devleti olarak tabii ki İslam devriminin, yani şeriatın ön planda olduğu bir rejimle bir gerginlik içinde yaşamaya devam etti. Ama ticari açıdan bu çok önemli. Türkiye bu ülkelerle, özellikle İran'la ilişkilerini devam ettirmeye ve ticaret yapmaya devam etti. Çok ilginç bir şeyle devam edeyim. Turgut Özal dönemi şüphesiz Türkiye'nin Batı ile serbest piyasa ekonomisi başta olmak üzere özgürlüklerin daha fazla geliştiği, askeri yönetimden demokrasiye geçen bir dönemken İran'da daha da Hümeyni döneminde daha da radikalleşen, dışarıya kapanan, içinde toplumu büyük bir kontrol mekanizması altında tutmaya çalışan bir rejim oluştu. Yani iki tane farklı dünya bakışının söz konusu olduğu bir dönemdi. Bir de tabii buna İran'ın savaş içinde olması ki 8 yıl içerisinde 1 milyondan fazla insanını yitirdi ve hiç unutulmaması gereken nokta İran'ın bu mücadelede büyük oranda yalnız bırakıldığı bir süreç yaşandı ki İran'ın nükleer programa geçmek istemesinin ardına yatan temel nedenlerden bir tanesi o 1980-88 yılları arasında İran'a uygulanan askeri ambargonun sonucunda İran güçlerinin çok zayıflamış olması ve büyük zayiat vermesidir. Ama ilginçtir, 1980'li yıllarda mesela İran-Amerikan ilişkilerine baktığımızda Oliver North isimli Amerikalı albayın mesela İran'a silah satmak için gittiğini, görüştüğünü ve her ne kadar büyük şeytan olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni İran yönetimi tanımlasa da Ronald Reagan döneminin en büyük özelliklerinden biri İran'ın jeostratejik açıdan, jeopolitik açıdan Sovyetler Birliği ile aynı yöne gitmemesini sağlamaktı ve öyle de nitekim oldu. Sovyetler Birliği'nin yıkılmasıyla birlikte Türkiye gibi İran'da çok farklı bir dünyaya açıldı. Türkiye Kafkasya üzerinden Orta Asya'ya doğru açılırken İran'da bu coğrafyada hem dini açıdan hem de ekonomik açıdan bir etki alanı yaratmak istedi ve orada Türkiye ile İran arasında yine bir çıkar çatışması yaşandı. 1997 yılına kadar Türkiye'nin Beyaz Kitabı'nda yani Türkiye'nin kendisine yönelik ulusal tehdit olarak gördüğü ülkeler arasında yer almıştır İran. Ama 1997'de Rusya ile ve İran ile Türkiye o bakış açısını, tehdit algılamasını değiştirmiştir. Bu çok önemli bir gelişmedir. Dönemin Cumhurbaşkanı da Süleyman Demirel'dir. Ve 1990'lı yıllardan itibaren İran tabii bütün hem Türkiye'de hem de bütün dünyada çok önemli tepkiler görmeye başlamıştır. Nedeni de İran'ın uluslararası radikal grupları finansal açıdan desteklediği yönündeki görüşlerle, düşüncelerle. Tabii burada hemen İsrail'i devreye sokmak lazım. İsrail ile İran arasındaki gerginlik bugün içinde devam etmektedir. Ama İran'ın bu coğrafyada etkisinin özellikle İsrail ile değişik alanlarda karşı karşıya kalmasına rağmen İsrail'den çok şimdi Suudi Arabistan ve diğer Körfez ülkeleriyle bir çatışma içinde olduğunu görüyoruz. Peki kimler geldi? Ne gibi İran başkanları geldi ve bunların politikaları neydi sorusuna da biraz bakmak lazım. Çünkü Türkiye ile İran ilişkilerine baktığımızda Türkiye'deki siyasal liderlerle İran'daki siyasal liderlerin birbirlerine olan yaklaşımları da çok önemlidir. Mesela Hümeyni'den sonra yönetime gelen Rafsanjani'nin, Hatemi'nin, Ahmedinejad'ın ve şimdi de Devlet Başkanı Ruhani'nin tabii çok önemli konumları var ve her dönemin kendine özgü özellikleri var Türkiye ile olan ilişkilerinde. Şunu bir defa söyleyelim. İran Bütün dönemler boyunca, tarihsel dönemler boyunca Batı'nın her zaman göz ardı etmekte zorlandığı ülkelerden biri olmuştur. Bu İran'ın jeopolitik ve jeostratejik konumundan kaynaklanmaktadır, tarihinden kaynaklanmaktadır ve İran'ın öyle gözüküyor ki özellikle Türkiye'ye olan yaklaşımı, tamam komşu ilişkilerimiz var. Turgut Özal döneminde İran'la olan ilişkilerde ticari olarak gelişmeler var. 90'lı yıllarda gerginlik yaşanmıştır, doğrudur. 2000'li yıllardan itibaren ise, yani 2002'den itibaren ise AK Parti'nin iktidara gelişiyle birlikte Türkiye-İran ilişkilerindeki bakış açısı değişmeye başlar. Karşılıklı birbirleriyle daha sıkı işbirliğine girme süreci başlar. Tabii burada şunu da söylemek lazım. 2001 yılında Amerika'ya yapılan saldırılar, özellikle El-Kaide tarafından yapılan saldırılar ve Usama Bin Laden gibi bir siyasal İslamcı radikalin ortaya çıkması ve bütün o dönemlerde gündemi belirlemesi İran'ın özellikle rejim ihracı konusunda başarısızlığını da beraberinde getirir. Ama İran çok ilginçtir. Orta Doğu'daki bütün radikal unsurları kontrol etmek amacında olan ve onun içinde siyaset üreten bir ülke durumundaydı. Peki Türkiye açısından baktığımızda şunu görmek lazım. Türkiye'nin İran'a bakışı çok gerçekçi bir bakış açısıdır. Genelde gerginlik istemeyen ama İran'ın da Türkiye'nin iç politikasına müdahale etmesine <laughs> müsaade etmeyen bir anlayış vardır. Nitekim 90'lı yıllarda bu konuda İran'ın Türk iç politikasına müdahil olduğu dönemler vardır. 97-98 yıllarında özellikle. O dönemlerde tabii Türkiye'de hem askeri yönetimin hem de sivil, daha doğrusu askerlerin etkisiyle sivil yönetimin daha sert bir tavır aldığını görürüz. Burada önemli olan nokta tabii Necmettin Erbakan'ın başbakan olduğunda 1996 yılında İran'a yapmış olduğu ziyaret çok önemlidir. Önemli bir Doğalgaz ve petrol anlaşması imzalanır ve İran, dikkat ederseniz o dönemlerden itibaren <clears throat> Türkiye ile olan ticari ilişkilerini bir yanda geliştirmek, diğer yandan da Türkiye'nin deyim yerindeyse ayağına basmamak için politikalar takip etmeye başlar. Türkiye'nin 2001 sonrasında özellikle İran'a olan yaklaşımını iyi anlamak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in 2000-2007 arasındaki Cumhurbaşkanlığı esnasında şüphesiz en üst düzeyde ilişkiler yaşanmamış olmakla birlikte, yani Cumhurbaşkanlığı düzeyinde yaşanmamış olmakla birlikte Başbakan düzeyinde çok önemli gelişmeler yaşanmıştır ve Tayyip Erdoğan dönemine baktığımızda en önemli noktada 2009 yılında İran'a yapılan ziyarettir. Bu ziyaret iki açıdan önemli. Bir tanesi İran'ın bir nükleer güç olma konusundaki program çerçevesinde Batı ile içine girdiği çatışmada, tartışmada Türkiye'nin yol gösterici olması Brezilya ile birlikte ve İran'ın Batı ile bir anlaşma imzalamasına neden olması. 2009, 2010, 2011'lerde bu konuda Türkiye taraf olmadığı için daha önceki politikalarında Arap Baharı ile birlikte tarafgirlik politikasına başlar ve önemli bir katkı sağlamıştır. Ama İran'ın nükleer bir güç olma konusunda geri adım atacağını düşünmüyoruz. Her ne kadar şu sıralarda İran ile Batı arasında imzalanmış olan nükleer anlaşma konusunda Amerika Birleşik Devletleri tek taraflı olarak bunu yok saysa da Batı'nın diğer ülkeleri pek de Amerika Birleşik Devletleri ile aynı görüşte değiller. Bizim için kritik olan nokta tabii 2000'li yılların sonlarına doğru özellikle Devlet Başkanı Hatemi ile medeniyetler uzlaşısı olarak tanımladığımız Türkiye, İspanya ve İran arasında bir uzlaşının, İslamiyet'in radikal bir sorun olmadığını, demokrasiyle bağdaşır olduğunu ön plana çıkaran bir yaklaşım sergilenmişti. Bu konuda da Profesör Mehmet Aydın'ın Medeniyetler İttifakı isimli kitabına tabii ki baktığımızda bütün bu arka plandaki detayları görmek mümkün olacak. Türkiye'nin en büyük problemi tabii Ahmadinejad döneminde yaşandı diye düşünüyorum. Ahmadinejad'ın Türkiye ziyaretleri önemlidir ama Ahmadinejad'ın Hatemi'den sonra, yani önemli bir yumuşamadan sonra tekrar sertlik politikalarına dönmesi Türkiye'yi de şüphesiz belli konularda rahatsız etti ama Ruhani ile birlikte, Ruhani'nin seçilmesiyle birlikte Türkiye ile İran arasındaki ilişkilerde Arap Baharı sonrası özellikle çok büyük bir yakınlaşma gösterir. Çok fazla detaya belki bu analizde giremeyeceğim ama Arap Baharı'nın en önemli sonuçlarından biri de Türkiye-İran yakınlaşması olmuştur. Çünkü Arap Baharı dediğim gibi İran'ı Orta Doğu'daki etkinliğini azaltmaya yönelik süreçleri de beraberinde getirdi. Özellikle İsrail'in tabii burada politikalarını görmek lazım. İran'ın Lübnan'da başta olmak üzere Hizbullah gibi, Hamas gibi gruplara destek vermesi, İsrail'in ısrarlı bir şekilde İran'la çatışmaya girmek istemesi önemli bir süreçtir. Çünkü 2009'dan itibaren de bildiğimiz gibi İsrail ile Türkiye arasındaki siyasal gerginlik sonucu İran'la yakınlaşmayı beraberinde getirdi. Yani düşmanımın düşmanı benim dostumdur <laughs> mantığından hareket edersek her iki ülkenin de, yani İsrail'in, Türkiye'nin de İran'ın da İsrail'le olan ilişkileri diplomatik anlamda böyle zayıf olursa o zaman tabii ki bu iki ülkenin birbirleriyle yakınlaşması kaçınılmaz olurdu. Ama asıl önemli gelişme tabii Ruhani'nin gelmesinden sonra Astana sürecinde yaşanmıştır ve yaşanmaktadır. Türkiye İran'la ve Suriye ile ve Rusya ile Suriye'deki iç savaşın sona ermesi konusunda Astana'da başlayıp Soçi'de devam eden, daha sonra da Moskova'da, Tahran'da ve İstanbul'da devam eden görüşmelerde Suriye'nin geleceği konusunda nasıl bir politika takip edileceğini uluslararası anlaşmayla belirleyen ülkeler olmuştur. Ama halen bir çözüme ulaşılmış mıdır? Hayır, ulaşılmamıştır. Ama şurası tabii ki bir gerçek. Türkiye özellikle İran ile değişik açılardan gerginlik yaşamıştır 1979'dan bugüne kadar ama bugün geldiğimiz noktada ilginç bir şekilde Türkiye ile İran çok kişinin de böyle tahmin edemediği nitelikte bir yakınlaşmaya gitmiştir. Koronavirüsüyle birlikte tabii ama şunu da görmek lazım. İran büyük oranda güç kaybetmiştir ama askeri gücünü tabii ki korumaktadır. Nükleer programdan geri adım atmamıştır ama Türkiye bu anlamda bir